Moxzgaming'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ee, bugün iki yüz abone özel videosu. Aslında iki yüz abone olmadık. yüz doksan dokuz aboneyiz ama ben yine de çekeyim dedim. Evet, bir önemli duyuru olacak. iki bin yüz abone özel. Ee, G T A dört serisine başlıyorum. Ee, yüklenmiş olacak zaten video. Bilecek ne oluyor amk. Lan. Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına koyayım? Lan. Nasıl bir fail? Ne oluyor amk, video çektiğin zaman mı yaparsın bunu? Ne yapıyorsun? Bakayım ne oluyor, video durdu mu, ne oldu? Durmamış, tamam. Evet arkadaşlar, bugün işte abone özel, iki yüz abone özel videosu olacak. G T A dört serisine başladım. Bundan sonra video yükleyeceğim G T A dördü. Ee, şu an dört bölüm çektim. Tek tek her gün iki video. Ee, bir G T A dört, bir Happy Wheels filan. Değişik değişik oyunlar yani. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyunum var. Hepsi zaten Steam'de. Göstereyim hatta. Evet, görseniz bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi. Army iki filan işte. Hepsi orijinal. İnanmayanlar olabilir diye gösterdim. Ee, Half-Life iki serisine başlayacağım herhalde. Ne yapalım? Ona da başlayalım. Ee, bu videoda artık işte duyuruları falan söyledim arkadaşlar. O zaman herkese iyi günler. Bir dakika, Allah dur, yanlış yaptık, bekle. Dur, kapa Chrome'u. Kapa. Şeyler açık. Dur, tekrar açacağım. Göstereyim bizim kanalımızın ne kadar büyüdüğünü. Evet. Nasıl büyüyoruz arkadaşlar? Nasıl? Çok teşekkürler hepinize, abone olanlara. Vallahi eyvallah, sağ olun. Sağ olun ha, sağ olun, eyvallah. Bakın gösterelim YouTube. Evet, kanalımızı açıyoruz. Tup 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 zup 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 zup. Evet. Hmm, kanal. Evet, gördüğünüz gibi kanal. on beş bin görüntülenme açtık. Bu da çok büyük başarı. Hepinize teşekkürler arkadaşlar tekrar tekrar. İşte abone sayımıza bakalım. Hadi belki iki yüz olmuştur. Nereden biliyoruz? Ama yüz doksan dokuzdu, evet. yüz doksan dokuz. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Canımsınız. Eyvallah. <laughs> Aa, bu kim lan? Ha, tamam, boş ver, hiçbir şey yok. Tamam, bu hiç falan, tamam. Ha işte arkadaşlar, evet. Görkem'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuncu dostuydu değil mi? Bir dakika. Tamam, boş verin, gösteririm. Oyuncu dostu işte. Ona da abone olmayı unutmayın, adı arkadaşım. Ee, o zaman hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. G T A dört ve Half-Life iki serisine başlayacağım. Happy Wheels falan da gelecek arada. Hmm, hepinize iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.